Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle normal survival yapacağız. Kara Şovalye ile birlikte. Ev yapalım ilk önce, değil mi? <laughs> Tamam, ev yapalım. İlk önce odun toplayalım. Odun. Sen istiyorsan odun kır, ben de şey yapayım. Ben de odun kırayım. Evet arkadaşlar, bu seriyi sevmiştiniz en son. O yüzden yine çekmek istedim. Hemen kıralım. Burada arkadaşlar karakterimi ince yaptım. <laughs> Neyse. Kara Şovalye de ağaç kırıyor zaten. Hemen. Evimiz bayağı güzel olacak. Kum toplayacağız, camdan yapacağız, şey yapacağız. Ama ilk önce gelişmemiz lazım bayağı bir. Biraz daha toplamamız lazım. Odunlar düşmüş hep. Hemen. Gidelim. Tamam, geldik şuraya hemen. Evet arkadaşlar, şimdi odun kıralım. Bayağı güzel bir ev olacağına inanıyorum. Kara Şovalye, sen odunları ver. İstiyorsan ben yapmaya başlayayım. Hı, teşekkürler. Oo, bundan da toplayalım. Tamam. Hemen. Hemen Kara Şövalye'ye bir balta yapalım. Heh, Kara Şövalye al. Balta yaptım sana. Artık bir baltan oldu. <laughs> Tamam, şimdi birazcık taş kırmak için. Kendime de balta yapayım savunmak için ama yetmeyecek gibi. Tamam. Hemen gidebiliriz. Hı. Kara Şövalye de ağaç toplasın.
Ben de hemen şey toplayayım. Madene ineyim. Aha. İlk dakikadan böyle olacaksa yani Creeper. Çok işimiz var. Aa, bana şeyden bayağı iyi. Hemen demir şeyine geçebiliriz. Bu güzel başlangıç bence. Hemen şey yapalım. Hemen. Demirlerimizi yapalım. Tamam, birazcık da taş derim. Ha, bu küçük bir madenmiş ya. Öyle çok daha büyük bir maden değilmiş yani. Fazladan da şey yapalım. Kara şövalyeye de şey yapalım. Tahta kazma verelim. Hemen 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 hemen. Bayağı bir fazla toplayalım ki ev içinde ufak tefek şeyler yapabiliriz. Tamam, şimdi gidelim. Kendime. Tamam. Hemen şunları alalım. Heh, gidelim. Kara şövalyeyi verelim. Heh, şurada kara şövalye. Tamam. Heh, kara şövalye gel. Sana şey yaptım bak. Hı, bir tane de taş kazma. Yatak yapmak için koyun avlayalım. Sen ağaç kırmaya devam et, ben koyun kırayım. Sen o odunları ver. Ben ev yapayım. Şimdi. Güzel manzarada. Oo, bayağı yapmışsın. Toprak niye atıyorsun? Oo, yeter yeter, tamam, bunlar senin olsun. Tamam, şimdi yapmaya başlayalım. Yeter bu kadar. Birazcık koyun eteyim. Tamam, buradan yapabiliriz. Güzel. Aklımda güzel fikirler var.
Buradan güzel bir manzara elde edebiliriz diye düşünüyorum. Hemen arkadaşlar. Tamam. Tamam, güzel. Hemen şöyle şöyle şöyle. Ya da böyle yapmayalım. Normal. Güzel bir ev olması için. Gidelim. Bunlardan şey yapalım. Tamam. Gece oluyor ya. Evimizi de bitiremedik. 1, 2, 3. Ve bunu koyalım. Hemen şunu kıralım. Tamam. Kara Şövalye, birazcık kendimizi savunmamız gerekecek. Bu bayağı zorlu bir şey olacak. O yüzden baltanı hazırla bence. 1, 2, 3, 4. Biraz daha genişletebiliriz. Bayağı büyük bir ev oldu gibi. Tamam. Şunları kıralım. Tamam. Hemen. Tamam. Şimdilik. Şimdilik güzel. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam. Buraya da şimdi. 1, 2, 3, 4.
Tamam, şimdi gidelim. Bir tane şeyim kalmış ya. Neyse birazcık şey avlarım. Kara Şövalye, ben biraz yemek bulmaya gidiyorum. Zombiler de çıkmış. Hemen iki canım. İki canım. Hayır. Tamam. Şimdi gidelim. Tamam. İnek. Yarım kalbim mi kaldı? Bir saldırıyla direkt ölürüm. Mesela bu creeper benim için çok tehlikeli. Neden? Çünkü patlıyor. Tamam. Güvenli. Hemen şu inekleri toplayalım da gidelim. Gidelim. <clears throat> Tamam. Bir tanesinden bir şey olmaz. Kara Şövalye de canavarlar çıkmış, onları öldürüyor sanırım. Odun kalmadı mı ya? Şunları çevir. Tamam. Yarım kalpte ölürüm. Direkt yarım kalbim kaldı. Tamam, çıktım. Geldim. Şimdi şuraya evimizi şimdi tamamlamak için evimiz güzel olacak bence. Şuraya şey koyalım bir. Tamam, bunu koyduk şuraya. Şunu ilk önce yemek. Önceliğimiz yemek. Tamam. Yumurta. Yumurtadan civciv çıkarsa 10 like. Ah be, çıkmadı. Bu arada kayıtta mıyız diye bakalım. Evet, kayıttayız. Tamam. Evet, şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşlar birazcık gitmesi uzun bir yol. O yüzden hemen videoyu durdurup şey yapacağım. Evet arkadaşlar, devam edelim tekrardan. Demin olanları <laughs> unutalım. Çok şey oldu. Neyse. Şimdi şeylerimiz pişti mi? Bir tane kalmış ya. Neyse.
Biz de gidip ormana şey yapalım bence. Biz gideriz ormana, hey ormana. Öyle bir şarkı vardı. Neyse. <clears throat> Şimdi gidelim. Hayır zombiler. Ölün. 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 Tamam. Creeper. Tamam. Bu da gitti. Kum da toplayacağım biraz. Toplayalım. Hemen hemen hemen. 7, 8. Anam, kim ne saldırıyor? Ya, örümcek sen miydin ya? Neyse. Hemen kazalım. Bu kadar yetmez. Daha fazla toplayalım. Kum cam yapacağız ondan da ısıtıp. Birazcık da koyun avlayalım ya uyumak için. Hem de yemek. Şurası ne? Lav bence. Lav mı var orada? Evet, lav var. Neyse hadi hemen şeyimize gidelim. Tamam. 20 tane kum yeterli. Ben başka ne şey yapacaktım? Ha, ormana gidecektim. Hatırladım. Tamam, ormana gidelim. <clears throat> Arkadaşlar bu aralar çok gıcık tutuyor. Şurada bir tane odun var. Görüyorum. İnşallah şu iskelet saldırmaz. Hemen. Oo, tamam, gördün mü? Hiç sıkıntı değil. <laughs> Tamam. Bu da gitti. Şimdi geri gidebiliriz. Biraz kömür toplayalım. Hemen. Kafamdan da ok yemişim. Ah, omzumdan da yedim. Tam oldu. Oh, iki can, iki can. Hayır, hayır. Tamam. İyiyiz, iyiyiz. Kara Şovalye bayağı güzel yapmışsın.
Teşekkür ediyor. Tamam, şimdi gidelim. Birazcık odun topladım. Şunları çevirelim. Burası da kapım. Yok, tam da ortalanmadı. Şurayı şey yapalım. Şurayı kapatalım. Şöyle tamam. Bence güzel oldu. Kara Şövalye odun var mı biraz? Yok mu? Tamam, ben toplarım. Dur, yemekleri ben sana yarısını atayım Kara Şövalye. Yemeklerin yarısını attım. Tamam hadi gidelim. Canım da doldu ya. Neydi o canavarlar? Birazcık şu odunlardan toplayacağız. Şu evin şeyini de şey yapalım. Videoyu bitirelim. Şu camlar pişe koysun. Camları da pişirelim. Tamam. Birazcık odun ekleyeyim daha fazla. Tamam. Şimdi gidelim. Topla topla topla. Anam. Tamam. Tamam. Oldu gibi. Bizim şeylerimiz de pişmiştir. Ben o sırada şu 2, 3, 4. Tamam. Şu 5 tane camı da koyalım şöyle. Şurası eşit olmamış mı ya? Neyse o kadar da bir şey olmaz. Buradan bir düşsek. Direkt öldük. Kara Şövalye yardımcı olur. Tamam. Şimdi gidelim. Şu odunlardan lazım. Ama o odunları şurada bulabiliriz. O camlar da pişer.
Tamam. Hemen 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 hemen. Burada bayağı varmış ya. Güzel. Hem koyun şeyimiz de gitti. Artık yatak yapabileceğiz. Koyun kaç kere fake attı. Tamam. Hadi bay bay. Niye yerinde duruyorsa hiç gezmiyor. Tamam, yeter de artar. Gidelim gidelim. Arkadaşlar bu videoya bir 10 like gelirse bu serinin devamı gelir. Hemen. Son bifteğimi de yiyeyim, tamam. Başka bifteğim kalmamış ama 13 tane koyun etim var. Bir güzel kızartırız yeriz. Aman. Şey mi bitti? 13 tane cam olmuş. Şurayı tamamlayalım. Bir şey olmaz herhalde ya. Çok da önemli değil. Tamam, biz şurayı tamamlayalım. Hemen arkadaşlar yapalım. Tamam. Kara Şovalye hangi renk istersin? Sarı mı? Kafa salla. Sarı mı İstersin? Sarı mı? Kırmızı da var, mavi de var. Mavi istemiyor musun? Kırmızı? Tamam, kırmızı. Ben de kendime mavi yapayım. Heh. Kara Şovalye ya. Kendin koy istiyorsan. Hemen gidelim arkadaşlar.
Evet. Nerede acaba şeyimiz? Birazcık da şey yapalım. Belki tarla falan yaparız. Yumurta daha nereye gitti? Yumurtayı yüzüme çarptıramadım. Yüzüme başarımını da aldık. Kara Şovalye düştü mü? Kara Şovalye düştü sanırım. Ha, Kara Şovalye düşmemiş. Kara Şovalye, burada videoyu bitirelim istiyorsan. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.